Ve o kuvvetli sıcaklıklardan sonra hava birden serinledi. Bizde olduğu kadar evcil dostlarımızın da sağlığını etkiledi bu hava değişimi. Sabahları hava bayağı serinliyor. Sonra yine ısınıyor ama bir Ağustos gibi değil. Haziran, Temmuz ayı gibi de değil. Eylül, Eylül gibi, en azından bu sevindirici. Bu ısı değişimlerinde en çok üst solunum yolu hastalıkları görülüyor. İnsanlarda olduğu gibi hayvanlarda da. Ve boğaz şişlikleri, lenflerinde, boğazlarındaki lenflerde şişlik oluyor. Nasıl ki biz yutmada zorluk çekiyoruz, aynen onlar da öyle. Diş ağrısı çekiyorlar, boğaz ağrısı çekiyorlar. Biz çocukken bunları bilmiyorduk. Yani hayvanlar doğar, hiç hasta olmadan ölür diye biliyorduk ama gerçekten çok narin ve hassaslar. Doğa onlara bir bağışıklık bahşetmiş, ancak çevremizde bizi etkileyen olumsuz koşullar, egzoz gazları, fabrika dumanları, enerji kaynaklarından yayılan radyasyonlar, vericiden yayılan radyasyonlar onların da yapılarını değiştiriyor. Bu boğaz ağrılarında yapılabilecek en iyi şey daha sıvı, daha akışkan gıdalar vermek. Belki onların hayatta kalma ve sağlıklı olma mücadelesinde yardımcı olacaktır. En azından karınları doyacaktır. Boğazları şiştiğinde çünkü bu iri partiküllü mamaları yiyemiyorlar.